Çanta tarama X-Ray cihazı, Güler Güvenlik, maksimum güvenlik için etkili çözümler.
Güler Güvenlik olarak çanta tarama X-ray cihazlarımızla havaalanları, kamu binaları ve diğer güvenlik gerektiren alanlarda en yüksek korumayı sağlıyoruz. Yüksek çözünürlüklü görüntüleme teknolojisi sayesinde çantalarınızdaki tehlikeli ve yasak maddeleri hızlı ve doğru bir şekilde tespit edebilirsiniz. Kullanıcı dostu arayüzümüz ve hızlı tarama özelliklerimizle operasyonlarınızı verimli bir şekilde sürdürebilir, güvenlik standartlarınızı en üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Güler Güvenlik'in çanta tarama X-Ray cihazları, Türk Standartları Enstitüsü ve uluslararası güvenlik standartlarına uygun olarak tasarlanmıştır ve sürekli bakım ile kesintisiz performans sunar. Güvenliğinizi sağlamak için Güler Güvenlik'i tercih edin ve güvenli bir ortamın keyfini çıkarın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
güler güvenlik nokta com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.